Hay. Hay Allah. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün yine çılgınlık yapıyoruz. Aracımızda motora sonuna kadar gaza basarsak ne olur? Yani red line'a şuna buna sokarsak sürekli ne olur? Bununla alakalı bir video yapıyoruz. Öncelikle kısa bir bilgi vereyim. Motoru redline yaptırmak, yani kesiciye sokmak kesinlikle ve kesinlikle zararlıdır arkadaşlar. Bunu niye koydular, o zaman da koymasalardı falan, bu kadar devre çıksaydı çıkmasaydı diyen arkadaşlarımız var. Motorun çevirebildiği hızdır bu arkadaşlar. Güçtür, devirdir. Bunu çevirebilir. Bunun üstünü çevirdiği zaman motor artık her an her şey olabilir anlamına gelir. Siz bunu sonuna kadar zorlarsanız, her şeyin sonuna kadar zorlamak gerçekten doğru değildir aslında zaten. Siz bunu sonuna kadar zorlarsanız piston kolda çıkarabilir, blokta patlatabilirsiniz, contada yakabilirsiniz. Her an her şey olabilir. Silindir kapağını bile eğebilirsiniz. Tabi bu bir kere de, iki kere de, ya da üç kere de, dört kere, beş kere de olmayacak. Bazen bir kere de olabilir ya da 10 kere yaparsınız, 10 kere de olur ya da hiç olmaz. Bu biraz şans meselesi. Motorunuzun sağlığına bağlı biraz da. Şimdi ben bunu kendi aracımda yapacağım. Şimdi bunu size göstereceğim. Sürekli gaza sonuna kadar basacağım. Bakalım gaza sonuna kadar basarsak ne oluyor? Birlikte görelim. Kesici, bu araçta kesici yok. Limitör dedikleri dalga motor var. Beyinden direkt ateşlemeyi kesiyor. Belli bir devre gelince ateşlemeyi kesiyor. Araba o devirde sabit kalıyor. Bununla alakalı bir video yapmak istedim. Kesiciye nasıl gireriz? Bunu size göstereyim. Evet, Porsche'umuzu çalıştıralım. Hemen bir marş yapalım. Bu arada 198.976 kilometredeyim. Yine bir mesaj sesi. Kusura bakmayın. Mesaj sesini yine kapatmayı unuttum. Marş yapıyoruz. Bebeğim tık marş. <laughs> Aracın bir miktar çalışmasını bekliyorum. Hani kendine gelsin, toparlasın diye. Bu arada araç gaza geçti. Onu da söyleyeyim. Şu an neredeyim sorusunu merak ediyorsanız uçan yoldayım arkadaşlar. İzmir'in dağlık bir yeri. Dağlık değil de Esentepe'de, Esentepe miydi lan bura, nereydi ya? Eserkent, pardon. <laughs> Eserkent tarafındayım. Şöyle gösterelim sağa solu. Burası biraz konutlardan. Ya çok fazla etrafta konut yok. Zaten arsanın oraya park ettim. Şurada bir apartman var ama oraya kadar da ses duyulmaz zaten. Yoldan gelen geçenler var. Gaza sonuna kadar basacağım için insanları pek rahatsız etmek istemedim.
Şimdi aracımıza abanıyoruz bakalım arkadaşlar. Aracı bu arada benzine alacağım. Şu an benzindeyiz ve benzinde abanalım. Hemen benzin şeyimi de göstereyim. Bakın kapalı. Bu arada buralarda GR kırıntıları falan var. <laughs> Neyse. Kesiciye girdi lan. <laughs> Benzinde kesiciye giriyormuş. İlk defa gördüm ben de. Arabanın harbiden gaz, demek ki gazda girmiyor. Ya mesaj gelme artık, yeter ya. Bir daha deneyeceğim. Çocuk da geçiyor. Çocuğum korkmasa bari ya. Şurada çocuk var. Dur şu çocuk geçsin de korkar morkar şimdi. O geçtikten sonra yapayım. Korkmasın. <laughs> Evet. 1, 2, 3. Evet. Kesiciye giriyor. Demek ki bunu benzinde yapmamız gerekiyormuş. Bu arada tabii inanılmaz bir yağ kokusu sardı ortalığı. Bu arada rolanti yerinde durmuyor. Evet, toparladı. Tabii araba böyle şeylere pek alışkın olmadığı için <laughs> ben hiç arabama böyle kötü şeyler yapmam yani. Kesici gazdan dolayı girmiyor sanırım. Şimdi gaz alalım bakalım, bir de gazda yapalım. Yok, alakası yok. Gazda da giriyor. Gazda benzinde hiç fark etmiyor. Gazda da girdi. Bakın araba şu an gazda. Demek ki kesiciye giriyormuş. Bunu egzozu söküp de yapabilirim. İlerleyen zamanlarda bir egzoz sökelim. Ona göre bir kesici yapalım bakalım arabada. Ama kesiciye sokmak dediğim gibi gerçekten zararlı bir işlem. Ben motor yapacağım. Yani motorda piston kolu çıksa da dahil. Benim için problem değil. Zaten ben bunun motorunu bir gün açacağım ama ne gün açacağım? Sonuna kadar motor elimde kalıncaya kadar bu şekilde devam edeceğim. O yüzden siz bunu sakın yapmayın. Ya demek istediğim, ben bunları göze alıyorum. Yani motor kopsa bile, yani içinden çıksa bile ben bunu göze alıyorum. Çünkü arabaya komple motor yapacağım. Eğer siz yaparsanız arabanıza motor yapmaya gibi bir düşünceniz olmayabilir. O yüzden sizin için sıkıntılı olabilir. Ben bunu göze alıyorum ve siz tekrar söylüyorum, kesiciye sokmak tamamen ve tamamen zararlıdır arkadaşlar. Yani keyfiniz bilir. Sokmak isterim ben sokarım falan diyorsanız benim için sıkıntı yok. Tamirciler bayram eder yani. <laughs> O yüzden no problem. Bu videomuzda bu şekilde yapmış olduk. Bu arada Opel'im de kesiciye giriyormuş. Normalde bunlarda vuruntu sensörü var. Direkt vuruntu sensörü kesiyor diye biliyorum ama demek ki kesmiyormuş. Kesiciyi de yaptık. Egzozu söküp kesiciyle güzel kesiciye sokarak güzel bir yapıştırma videoları da yaparız. Bu videoyu da bu şekilde sonlandıralım arkadaşlar. Bu arada ekranda çıkan şurada iki videomu da şu kısımda olacak. Bakın tam ben şurada bir yerde olacak. Şu iki tane videomu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Hemen şu alt kısımda da kanalıma abone olmanız için arabamın resmi var. Oraya da tıklayarak arabama tıklayarak bana abone olabilirsiniz. Hala abone değilseniz bu şekilde abone olabilirsiniz. Olabilirsiniz. Söyleyemedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.